Doktor yok mu?
Doktor!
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 Açılın, ben doktorum.
He, buyurun, buyurun şöyle eşim şey durumda.
Doktor bey, annemin nesi var?
Hemen bakalım. Size bir iyi bir de kötü haberim var.
He, iyi.
İyi haber, hanım nefes alıyor, kalbi atıyor.
Oh, iyi.
Kötü haberse TIPSS işlemi cort olmuş.
He, kötü ne?
Aa! Kahretsin.
Evet.
Oğlum ne anladınız da o be ya? Ben mi anlamadım bir tek? Ne olmuş tam olarak ya?
Dehidrasyon, filyasyon, alaşımlı jant olmuş.
Ya öyle desene bir adam, sen de bizi burada... Lan anlamıyoruz lan. Düzgün söyler misiniz doktor bey lütfen?
Yani neyi anlamıyorsunuz? Kanalizasyon işlemiyle beraber dijitasyon işlemi TIPSS olmuş yani.
Biz bilmiyoruz diye atıyorum değil mi lan? Hangi hastane sizin?
Ya bizim var ya hani böyle hasta yatıyor böyle biz arkasından koşturuyoruz. Hatta böyle hastaların şeyi oluyor. Bip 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 grafiği oluyor. O grafiğe baktım bir coin aldım geçen. Var ya 100x yaptı yani. Anlatamam sana.
Sen de dizi doktorusun değil mi? Yazıklar olsun ya. Kalk kalk gidiyoruz hadi.
Hayır hayır, ben iyiyim, gayet iyiyim. İyiyim, iyiyim.
Kız ne demek iyiyim? Olur mu öyle şey ya? Hadi bir taksi çağır oğlum. Çabuk taksi çağır. Hadi çabuk.
Ben çağırıyorum baba.
Kalk.
Taksi lazımdır abi.
Ben Kaya, Sinan Kaya, memleket Kartalkaya, geldim buraya Kaya Kaya. Buyur abiciğim.
Oh Sinan abi, Sinan abi hoş geldin ya. Vallahi neler yaşadık. Abi ben seni çok seviyorum. İyi ki sen geldin. Aklı başında bir adam işte ya. Abi ben sizin çok hayranınızdım. Diziyi de çok, Akasya Durağı çok seviyordum.
Ne dizisi kardeşim, ne diyorsun ya?
Aha işte var ya hani o ses işte.
Ne sesi ya? Ne diyorsun kardeşim? Kafayı mı yedin sen?
Kusura bakmayın, ses duyuyor, şey yapıyor.
Derin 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 derin.
Hastaneye onu gitmesi gerekiyor.
Öyle mi? <laughs> Hasta Bakırköy'e yakın hemen götürelim. Buyurun abiciğim.
Abi olur mu? Ne hastanesi? Bende bir şey yok. Hani ya siz gerçekten hani şeyde oynuyordunuz ya Akasya Durağı.
Neydi?
Sizin durağınız da Akasya Durağı değil mi?
Yok, takas olur ha.
Bak ama yine o ses. Abi nasıl olur ya? Akasya, Takasya diye bir kelime yok ki.
Yok mu?
Yok abi, Akasya Durağı'dır o. Hani sizin orada şey vardı, Osman Aga vardı, eşi vardı, Safiye vardı. Osman'ım nereye gidersin? Ya lan koluna kadar lan, nereye giderim? Taksiye giderim. He?
Ağza bak ağza. Bu hakikaten kafayı yemiş. Anam tespit gitti. Tespit gitti.
Ya abi ben niye kafayı yiyeyim abi ya? Hani Ali Kemal vardı, Ali Kemal. Uy Nuri babacığım.
Hakikaten kafayı yemiş. Hadi bakalım. Oho, hadi bakalım. Oho. Abicim sen benim parayı ver de ben gideyim, taksimetre yazıyor. Hadi, hadi.
Ya abi
Derin derin derin.
Abicim para mara yok.
Para yok mu? Hadi ya.
He?
Derin. Derin derin. Derin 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 derin.
Verme ne olur ya. Ya lütfen arkadaşlar benimle Carolin bir şey söyler misin?
Bu ne diyor? Ben anlamıyorum. Dırın, dırın.
Ben bakarım, ben bakarım.
Carolin ne içirdin lan Carolin'e Hakan? He? Ya vermeyin artık şunu lütfen yeter ya. Vermeyin. Vallahi ben kötü oluyorum bak dizi karakterleri geldi buraya. Dizi karakterleri ya hepiniz dizi karakterlerisiniz.
Ya baba iyi misin sen?
He?
Bir otur istersen.
Sizi anlamıyor.
Ben vallahi iyi değilim ya. Çıkar mısınız evden?
Babana bir şey oldu.
Çıkar mısınız lütfen? Lütfen gider misiniz?
İyi mi dedi?
Aynen.
Ustam nereye gidiyor?
Çek elini koruna giderim Safiye. Bak bana da şey yaptırıyorsun.
Dirin dirin dirin.
Oğlum git. Ne oluyor ya? Carolin çıkar mısın lütfen? Öpüyorum canım. Kapıyı kapatın. Defolun. Defolun evimden köpekler. Lan başım dönüyor. Anam bismillahirrahmanirrahim. Defolun. Sakın bina gelmeyin. Gelmeyin.